Online sunumlar dedik. Online sunumlar ne demek? Online sunumlar temel itibariyle bir internet portali üzerinden yayınlanacak, bir konferansa konuşmacı olarak katılmış olsanız, nasıl bir sunum yapıyorsanız, nasıl bir vaka paylaşıyorsanız onu internet ortamında paylaşmanıza imkan tanıyan bir sunum biçimi. Bugün dünyada birçok örneğini görüyoruz. Eğer merak ediyorsanız mesela www.coursera.org veya www.iversity.org gibi portallerden bunun benzer örneklerini görebilirsiniz. Burada bu tarz portallerde dünyaca ünlü uzmanlar veya konusunun uzmanı olan profesyoneller kendi alanlarında bir konuyu, bir vakayı, herhangi bir uygulamayı tüm izleyicilerle paylaşıyorlar. Böyle bir portalde yapılan bir eğitimin, paylaşımın herhangi bir sunumdan tabii çok büyük bir farkı oluyor. Çünkü herhangi bir sunumu belki 50 kişi, 100 kişi izliyor ama böyle bir portalde yaptığınız sunum belki bazen yüz binlere ulaşabiliyor. Dolayısıyla insan kaynakları alanındaki bilgiler, bunların paylaşımı, yaygınlaşması bizim için çok önemli. Aynı sizin için de olduğu gibi. Ve online sunumlar bu yaygınlaşmayı, bu genişlemeyi, bu paylaşımı bizlere çok büyük bir imkan olarak sunuyor. Ve bu sunumları biraz sonra nasıl hazırlayacağınızı da konuşacağız. Bu sunumları sunumunun avantajı olduğu gibi hazırlığıyla da ilgili avantajlarınız var. Çünkü bilginizi en iyi şekilde farklı formatlar kullanarak, bu şu anda beni izlediğiniz gibi bir video olabilir veya bir doküman olabilir, bir PowerPoint sunumu olabilir, bir makale olabilir, bir araştırma, bir anket olabilir, bir çalışma olabilir, bir şablon olabilir. Bunların hepsini portal aynı anda vermenize imkan sağlıyor ve bu sayede çok zengin bir paylaşım ve öğrenme imkanı sağlıyor. Ve İnsan Kaynakları Zirvesi'nin 20. yılında zirve alanında, insan kaynakları camiası alanında yaratacağımız bu yepyeni uygulamanın parçası olacaksınız. Evet, sizleri insan kaynakları alanında paylaşımı arttıracak, katılımı arttıracak, deneyim, etkileşim, bunların hepsinin çoğalmasını sağlayacak bu yepyeni uygulamaya katılmaya davet ediyoruz. Bu devrimin parçası olmaya davet ediyoruz.